Ana.
Anam.
Ya ellerim koptu kız. Niye bizi çarşıya arabayla göndertmiyorlar ki ne? Ya alışverişte Birgül yapsın, her işi bize yıktılar kız.
Yok. Alışverişe yine ben giderim. Anam ya ben markette kendimi prensesler gibi hissediyorum. Böyle tezgahtan alıyorum. Hiç fiyatına bakmadan sepete atıyorum. Sonra gidiyorum kasaya. Aa böyle kartı şakadan çıkarıyorum veriyorum. Ben bu zevkimden vazgeçemem Fatma.
Lütfiye abla değil mi o kız?
Hey o. Lütfiye ne arıyorsun?
Neye bakıyorsun kız? Aa!
Bu ne lan?
Onu sana söyleyeceğim Hasibe, çok acayibime gitti. Safiye'nin kocası sana ilan aşk etmiş.
Deli deli konuşma kız. Ne acayibine gidiyor, ne acayibine gidiyor. Bir yanlışlık olmuş işte besbelli.
Tabii canım, Cemal Koreçki çok kandırıkçı, şakacı bir insandır yani.
Siz öyle diyorsanız.
Ya ne olacaktı Lütfiye? He? Aşk mı yaşayacağım adamla baba? Yüzünü yumurtma öyle. Vallahi bir çaparım, burnunla ağzın birbirine değer ha. Yürü git.
Aa ne bağırıyorsun be? Git de Cemal'a bağır.
Bak hala konuşuyor. Yürü git kız.
Tamam tamam be, dellenme. Gidiyor.
Deliye bak ya.
He kız he.
Alın. Yürü buradan. Bak hele kız. Gidişe bak gidişe. Vallahi bütün mahalleye yayacak bu ha. Hepsi koştur koştur bunu görmeye gelecekler şimdi. Allah'ım rezil kepaze oldu. Fatma, benim bunu buradan sökmem lazım yavrum. Bu böyle olmaz. Sök. Nereden lan?
Ana! Kız! Ha! Ha! Yırt anam, yırt. Aa!
Kızım, sen şimdi bu torbaları al, doğru eve haydi.
Ana!
Anam! Yürü, eve git. Ben şunları sökeceğim. Oradan da çocuklara bakar gelirim.
Ya!
Bin taksiye, yürü git, yürü git, yürü git.
Ya! Taksi! Ne işin var la senin bu saatte evde?
Sen ne diyorsun ya? Allah Allah. Kendi evime gelirken izin mi alacağım? Ne oldu kız? Beni birden karşında görünce heyecan mı yaptın?
Hadi oradan la. Ben seni görünce artık heyecan yapmıyorum.
Ya?
Gıcık oluyorum sana.
Hadi hadi.
Hele bugün yaptığından sonra iyicene bir soğudum senden. Anama asılmak da ne oluyor la?
O ne biçim laf kız? Benim Hasibe'yle ne işim olur ya? Düşüncesi bile içim fena yaptı ha.
Meydana yazdırmışsın ya koskocaman Hasibe seni seviyorum diye.
He, şu mesele. Kızım o senin öyle düşündüğün gibi bir şey değil ki ya. Ben Safiye'ye yazdıracaktım. O sırada Hasibe'ye bağırdım. Karşıdaki herif de yanlışlıkla Safiye yerine Hasibe yazmış. Kız nasıl geliyor böyle şeyler aklına ya? Bak kondurduğun şeye bak.
Safiye yazdıracaktın he mi?
Şu anda senden iyicene bir soğudum ha. Senden ben artık her şeyi beklerim.
Bak.
Çakal.
Sinirim bozuldu ya. Seni seviyorum Hasibe. Bak. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.